Değerli anne babalar ve sevgili çocuklar, ben Elgin. Bugün sizlerle birlikte kahvaltılık ürünlerle çiçek deseni yapacağız. Hadi başlayalım. Tabağımız için gerekli malzemeler: bir adet haşlanmış yumurta, iki dilim peynir, üç adet zeytin, iki adet salatalık, iki adet domates, maydanoz ve dereotu. Yumurtamızı ilk önce ikiye bölüyoruz. Daha sonra yumurtanın beyazını ve sarısını birbirinden ayırıyoruz. Daha sonra domateslerimizi ikiye bölüyoruz ve kenara alıyoruz. Daha sonra salatalıklarımızı keseceğiz. Şimdi salatalıklarımızı da kesmeye devam ediyoruz. Yumurtamızın sarısını ayıracağız şimdi. Evet. Daha sonra yumurtanın beyazını bu şekilde kesiyoruz. Malzemelerimizi kestikten sonra artık kahvaltı tabağımıza yerleştirebiliriz. Bu şekilde yerleştirdikten sonra yumurtamızın sarısını alıyoruz. Ve çiçek için yumurtanın sarısını kullanacağız. Daha sonra yumurtanın beyazlarını da bu şekilde yerleştiriyoruz. Biraz daha aşağıda yapabiliriz. Bu şekilde yaptıktan sonra çiçeğimizin gövdesi içinde dereotu kullanıyoruz.
Evet. Yumurtamızın diğer sarısını güneş yapmak için kullanıyoruz. Evet, kestiğimiz domatesleri de farklı çiçekler yapmak için kullanacağız. Bunun için de maydanoz kullanıyoruz. Güneşin yanına peynirlerden oluşturduğumuz bulutu yerleştiriyorum. Ve gökyüzümüz hazır. Kaldı. Peki zeytinlerden ne yapsak? Buldum. Zeytinleri bulutlarımızın arasına alıp kuş yapıyoruz. Ve böylelikle kahvaltı tabağımız hazır. Herkese afiyet olsun.